İyi insan mutluluk, kötü insan tecrübe, yanlış insan ders, mükemmel insan iz bırakır. Yani demem o ki bazen eyvallah demek gerekir. Ve eyvallah düşünecek olursak ne güzel bir sözdür. Bazen kabulleniş, bazen boş veriş, bazen yol veriş. Ama sonunda hep bir rahata eriş. O zaman her şeye, herkese eyvallah. Bir de küsmek mevzusu var. Küsmek, küsmek aslında gel demektir. Büyük üstadın dediği gibi. Küsmek nedir bilir misin? Küsmek dürüstlüktür, çocukçadır ve ondan dolayı saftır, yalansızdır. Küsmek seni seviyorumdur, vazgeçememektir. Beni anlatır küsmek. Kızdım ama hala buradayımdır. Gitmiyorumdur, gidemiyorumdur. Küsmek nazlanmaktır, yakın bulmaktır. Benim için değerlisindir. Küsmek sevdiğini söyle demektir. Hadi, hadi, hadi anla demektir. Küsmek umuttur. Acabaları bitirmektir, emin olmaktır. Yani, yani diyeceğim o ki, ben sana küstüm. Ve tüm bunların sonunda sağlık olsun deriz. Sağlık olsun da ne güzel bir laf. Teselli edici, yara sarıcı, yara sarıcı bir yanı var. Ne çok söylüyoruz bu yüzden. Kendi yaralarımızı sarmak için, başkasının yarasına derman olmak için ne çok, ne çok söylüyoruz. Şimdi de sağlık olsun deme vakti. Gidenlere ve hayal kırıklıklarına. Boş bir gökyüzüne bakıp derin bir nefes alır gibi öylece durma vakti.
Kuşların kanatlarına takılıp sıcak ülkelere gitmiş hayallerimizin yaz gelince geri döneceğine inanma vakti bir de. Tüm kışlar geçer, üşürsün, bıkarsın, yorulur ve bunalırsın ama geçer. Bahar gelir, yeşile boyanır her yan. Şaşırırsın içinde açan çiçeklere, alnının ortasına vuran güneşe, ellerinden, ellerinden fışkıran hayata şaşırırsın. Kış geçer, hepsi geçer. De haydi, sağlık olsun. Eyvallah.